Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok değerli dinleyenlerimiz, seyredenlerimiz, sosyal medya üzerinden bizi takip eden değerli dostlarımız, kardeşlerimiz, Kur'an Araştırmaları Vakfı olarak hepinizi hürmet ve saygıyla selamlıyoruz. Bugünkü sohbetimizde Kurban Bayramı'nın yaklaşması hasebiyle bugün kurban ibadetini konuşmak istiyoruz. Bu vesileyle bayram arifesinde bizi takip eden, bizi seyreden tüm kardeşlerimize en kalbi duygularımızla hayırlı bayramlar diliyoruz. Evet, bugün yine Kur'an Araştırmaları Vakfı Başkanımız Profesör Doktor Yunus Vehbi Yavuz Hocam'la beraberiz. Kendisiyle kurban ibadetini konuşacağız. Kurban ibadeti Müslümanların hayatında hem fert olarak hem de toplumsal olarak çok önemli bir yer tutuyor. Kurban ibadetinin hayatımızdaki yeri nedir, önemi nedir? Kurban ibadetinin hikmetleri nelerdir? Bunları sormak istiyorum hocama. Hocam, hocamdan istirham ediyorum. Hocam, kurban ibadeti Müslümanın hayatında, Müslümanların toplum hayatındaki yeri ve önemi nedir?
Önemi büyüktür tabii. Çünkü dinimizde yeri vardır kurbanın.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah kurbandan bahseder. İki ayette şöyle ifade edilir. Ve vezkür aleyhim nebe ebney Adem. Adem oğlu Adem Aleyhisselam'ın iki oğlunun hikayesini onlara anlat. İz karraba kurbanen. İkisi birer kurban kestiler. Ve tukubbile min ehadihima ve lem yutekabbel minel ahar. Birinin kurbanı kabul edildi, diğerininki kabul edilmedi. İnnema kâle innema yetekabbelallahu minel muttakin. Kurbanı kabul edilen Adem'in oğlu o, Kabil dedi ki Allah ancak muttakilerin, takva sahiplerinin kurbanını kabul eder.
Kurban.
Yani senin sen takva sahibi değilsin gibi bir serzeniş var, bir sitem var bunun altında. Ve bunun üzerine e, Habil e, işte Kabil'i e, öldürdü ve ilk cinayet meydana geldi.
Problem buradan çıktı yani.
Buradan çıktı.
Evet.
Şimdi bu ayetten anlıyoruz ki Adem Aleyhisselam'ın dininde kurban kesmek vardı. İnsanlığın babası olan Adem'in oğulları kurban kestiğine göre onun ahfadı, torunları ve nesli de kurban kesiyorlardı. Cenab-ı Allah Hac suresinin otuz yedinci ayetinde buyuruyor ki: "Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minkum." Kurbanın ne eti ne de kanı Allah'a ulaşmaz. Ancak sizden takva sahibi olanların kurbanı kabul olur. Allah'a nail olur, Allah'a ulaşır. Kurban bir ibadettir. Manası yaklaştırmak demektir. Yani bir hayvan kesmek suretiyle, Allah'a hayvan kurban etmek suretiyle kulun Allah'a daha yakın olması, yaklaşması, günahlarından uzaklaşmasını e, temsil eder. Neden Cenab-ı Allah kurban emrini verdi? İlk Adem'den itibaren bütün dinlerde kurban ibadeti vardır. Sebebi nedir? Dini ibadetlerde sebep sorulmaz. Ancak o ibadetlerin hikmetleri sual edilir. Kurban bir ibadettir. Biz ibadet olduğu için o emri yerine getirmeye çalışırız. Bunda bir sebep ve illet, bir gerekçe aramayız. Bütün ibadetlerde öyledir. Yani namaz Allah'ın emridir. Allah emrettiği için kılarsak namaz olur. Eğer buna gerekçeler, sebepler bulmaya çalışırsak o namaz olmaktan çıkar, bir kul eylemi olur. Kurban ibadeti hakkında da bazı gerekçeleri ileri sürmek isteyenler oluyor medyada ve medya dışındaki yayınlarda.
Hocam özellikle tabii bu kurban ibadetiyle ilgili e, yani özellikle akademisyen olarak bilinen insanların bu konuda sürekli her kurban yaklaştığında e, işte sosyal medyada, televizyonlarda arzı endam edip çok çeşitli çeşitli şeyler söylemeleri müminlerin, Müslümanların bu ibadet konusunda kafalarını karıştırıyor.
Tabii. Bu da e, bence e, hevese kapılmanın bir sonucudur.
E, dinde nefis, heva ve hevesin yer almaması lazım. Bir insan bir bilgiye ulaşabilir, bir bilgi görebilir, bir malumat okuyabilir. Her okuduğunu, her e, kendi e, kanaat edindiğini ille de toplumuyla paylaşması, toplumun inançlarını, ibadetlerini bozacak şekilde aktarması doğru değildir diye düşünüyorum. Yani ibadetlerde gerekçe aramak onu e, kul eylemine dönüştürmektir. O ibadet olmaktan çıkar. Ben öyle inanıyorum.
Evet.
Kurban keseceğim. Bitti. E, kurbanın e, dayanağı e, ilk e, Adem sahifeleridir. Ama bütün dinlerde kurban ibadeti vardır. Yani en kadim ibadetlerden biridir. Bu ibadetlerden, bu ibadetten insanları soğutacak sözlerden, düşüncelerden kaçınmak lazımdır. Bizim kurban ibadetimiz İbrahim Aleyhisselam'ın kurban kesme olayına dayanır.
Evet. İsmail, oğlu İsmail'di.
Kabe, Kabe'yi bina eden İbrahim Aleyhisselam'a Allah oğlunu kurban edecek yerde bir koç gönderdi, kurbanlık gönderdi ve o kurbanı kesti.
Evet.
Bütün insanlık adına, bütün evlatların kurtulması adına bir ibadet olmak üzere o hayvanı kesti. Hac ile birleşen bir ibadettir. Ve e, Peygamberimiz Aleyhisselam da Hazreti İbrahim'in tevhid yolundan yürüdüğü için onun hac ibadetini de kurban ibadetini de devam ettirmiştir.
Evet.
Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de kurban kesmemiştir. Çünkü Mekke'de ibadeti açıktan yapma imkanı yoktur. Kurban açıktan yapılacak olan bir ibadettir. Medine'ye teşrif ettiği andan itibaren on yıl boyunca hiçbir sene aksatmadan kurban kesmiştir. Ve bir kurbanı kendisi için ve ailesi için kesmiştir. Bir kurban daha kendisi ve ümmeti için kesmiştir. Bir kurban daha kendisi ve ümmetinden kurban kesemeyenler için kesmiştir. Tabii bizim dinimizde bir sünnet olmuştur, bir temel ibadetlerden biri olmuştur bu.
Yani en kuvvetli sünnetle sabit olan e, ibadetlerden bir tanesi.
Tabii tevatür yoluyla sabittir ve Hazreti Peygamber'in hiç terk etmediği bir sünnettir.
Tevatür.
İmam-ı Azam Ebu Hanife, o büyük insan, o büyük müçtehit, diyor ki Peygamber'in hiç yap, yapmayı terk etmediği, E, sürekli olarak yapa geldiği işler vaciptir. Yani yapılması zorunludur. Biz de onu yapmak mecburiyetindeyiz. Çünkü kurban ibadetinin kurban bayramı ile de ilgisi vardır. Kurban bayramına anlam katan bir ibadettir. Onun birçok hikmetleri vardır. Mesela kurban bir kulluk şeklidir tabii.
Elbette.
Bir sıladır aynı zamanda. Yani kesiyorsun, çoluk çocuk, yakın akraba ondan istifade ediyor. Uzak akrabalar, komşular da istifade ediyor. Hatta uzak dünyadaki en uzak ülkeler bile bugün günümüzde ondan istifade ediyor. Çok yönlü ve çok faydalı bir e, ibadet olarak karşımıza çıkıyor.
Tabii hocam şeyi söylediğiniz çok e, güzel bir şey. Mesela son yıllarda Türkiye için konuşuyorum. Birçok Müslüman kurbanlarını Afrika'ya, Asya'da, dünyanın değişik yerlerinde fakir olan Müslümanların istifadesine sunmak için oralarda kestiriyorlar.
Tabii böyle bir imkan, böyle bir imkan doğdu ve bir sıla yap, yapılmış oluyor.
Müthiş bir şey. Çok güzel bir şey, evet. Tabii.
Sıla ilgi kurmak. Biz beş bin lira, on bin lira kurban parası göndermek suretiyle bir hayvan kesiliyor diyelim ki Afrika ülkesinde veya dünyanın başka bir ülkesinde. O kesilen kurban sizin adınızla birlikte zikrediliyor. Ecdadınızın ruhlarının şad olmasına sebep oluyor. İki toplumu kaynaştırıyor. Müslümanları kaynaştırıyor. Böyle faydalı olan bir ibadetin aleyhinde bulunmak, onun hükmünü tereddütlere sokacak şekilde yayınlar yapmak akıl kârı değil. Ben hele alim adamın kârı değil, bir de fıkıhçıların kârı değil. E, fıkıh ilmiyle uğraşan alimlerden hiçbirinin kurban ibadeti hakkında olumsuz bir şey söylediğini duymadım ben. Medyada akademisyenler var, konuşuyor. Ama o akademisyenlerin yüzde doksan dokuz virgül dokuzu fıkıhçı değil, uzman değil yani. Uzmanlık alanı dışında söz söyleyenin sözü benim kanaatimce muteber değildir. En azından ben itibar etmiyorum o gibi sözlere. Kurban Allah'ın emridir, kurban Allah'ın ibadetidir. Kesebilecek kadar imkanı olan, yani şer'en zengin ol, olup da kesebilecek kadar imkanı olan her Müslümanın bu ibadeti yerine getirmesi lazımdır. Hem Allah'a karşı hem Allah'ın kullarına karşı görevini ifa etmiş olur diye düşünüyorum.
Evet.
Ben merak ederim. Mesela e, özellikle Hanefi mezhebi, e, bizim Türkiye'deki Müslümanların büyük bir çoğunluğu kanaatimce e, üzerlerine vacip olmasa da kurban ibadetine çok önem veriyor ve kurban kesiyorlar. Yani ben biliyorum, adam gidiyor borç para alıp kurban kesiyor.
Evet. Yani bir milli ibadet haline gelmiştir.
Yani evet, kurban ibadetinin böyle bir yönü var.
Yani gelenek demiyorum ben, milli ibadet yani.
Evet.
Bu, bu, bu vatanın evladı ise, evet, bizim ülkeye mahsus kurban ibadetine bizim kadar önem, Türkler kadar önem veren yahut Hanefiler kadar önem veren başka bir mezhep yoktur.
Evet, bu ülkeye mahsus biraz. Türkiye'ye mahsus. Evet. Ona dikkat çekmek istemiştim. Evet.
Onu da Ebu Hanife'ye borçluyuz. Evet, kurban kesmekle mükellef değil, fazla zengin değil. Ama cebinde artan bir para var. O parayla kurban kesip sıla yapmak istiyor.
Evet.
Mümin kardeşlerinin açlığını gidermek istiyor.
Mutlu oluyorlar. İnsanlar mutlu oluyorlar.
Tabii tabii, yani toplumda bir kaynaşma meydana getiriyorsa bundan daha güzel bir şey yoktur.
Evet.
Yalnız bir şeye dikkat etmek istiyorum. Cebinde parası olmadığı halde borçlanarak kurban kesmek doğru bir şey değil çünkü. Çoluk çocuğunun nafakasını kesip ibadet yapılmaz.
Öyle yapanlar da maalesef var.
O, o doğru bir şey değil.
Evet. Evet.
Yani Allah la yükellifullahu nefsen illa vusaha diyor. Allah hiç kimseye gücünün yetmediğini teklif etmez. Din kolaydır, onu zor, zorlaştırmaya da gerek yoktur diye düşünüyorum.
Peki hocam, kurban kesmede ölçü nedir? Yani muhakkak biliniyor ama konuşmuşken onları da konuşalım.
Zekat vermekle mükellef olacak kadar mal varlığına sahip olan kimse, Kurban Bayramı günlerinde bu malı elinde bulunduruyorsa, yani cuma, cumartesi, pazar, önümüzdeki cuma, cumartesi, pazar günü içerisinde elinde e, nisap miktarı parası varsa o paradan kurban kesmesi Hanefi mezhebine göre vaciptir. Diğer mezheplere göre sünnettir ama sünnet-i müekkededir.
Evet.
Yani kuvvetli bir sünnettir.
Kuvvetli bir sünnet.
Ee, zorunlu değil ama yapılırsa e, terk edilmesi e, şey edilir, ayıplanabilir yani.
Evet. Peki hocam şeyler, o konuda da bir ne söylemek istersiniz? Kurban edilecek olan, kurban edilen hayvanlar.
Tabii bunlar sağlıklı, yaşını dikkate almak lazım. Koyun bir yaşını doldurmuş olmak, iki yaşına.
Tabii.
E, sığır iki yaşını doldurmuş, üç yaşına girmiş olmak. Deve zaten bizim ülkemizde kurban olarak kesilmiyor.
Evet, yok.
Araplara mahsustur. Yaşına ve sağlıklı olmasına, bir ayıplı, kusurlu bir hayvan olmamasına dikkat etmek lazım. Bunlar ilmihal kitaplarında yazılmıştır.
Evet.
Ancak ben Kurbanın anlamını bir kağıda yazmıştım. Notlarım arasında var. İsterseniz e, o, o notlarımı da burada zikredeyim.
Tabii, tabii buyurun hocam. Tabii, tabii, tabii hocam.
Kurbanın anlamı nedir? Kendini Allah yoluna kurban etmek.
Tabii <laughs> insanlar kurban deyince hocam kesmeyi anlıyor. Halbuki siz biraz önce de konuşmanın başına yakınlaşmak. Buradaki kastınız yakınlaşmak.
Evet, tabii tabii. Kendini Allah yoluna kurban etmek. Gerektiğinde canını vermek, Allah yolunda canını vermek. Nefsaniyetini, enaniyetini, bencilliğini kurban etmek. Kafasındaki kötü düşünceleri kurban etmek. Kurban keserken bunları kafasından geçirmesi lazım. Şeytanı ve şeytani düşünceleri kurban etmek. Adaveti, düşmanlığı, kin ve nefreti kurban etmek. Ötekileştirmeyi kurban etmek. Nefret ve şiddeti kurban etmek. Terörü kurban etmek. Cimriliği kurban etmek. Çünkü kurban kesmek cömert olmayı gerekiyor. Az para değil, Kurban Bayramı günlerinde beş bin lira, altı bin lira, on bin lira, yerli kesildiği zaman otuz bin liraya kadar
Tabii tabii hocam, önemli bir miktar. Evet.
bir harcama yapılıyor.
Tabii.
Bu cimrilik şeyini terk etmiş oluyor. Cimrilik davranışını, kötülüğünü terk etmiş oluyor. Hasedi kurban etmek, zulmü ve haksızlığı kurban etmek, cehaleti kurban etmek, taassubu kurban etmek, menfaat düşüncesini kurban etmek, fırsatçılığı kurban etmek, sılasızlığı kurban etmek, nezaketsizliği kurban etmek, ah- ahlaksızlığı kurban etmek. Tabii bayram aynı zamanda bayramın manası temizlenmektir.
Evet.
Temizlenmek, Allah Allah'ın huzurunda arınmak ve günahsız hale gelmektir. Bayram günlerinde Müslümanlar Allah'ın mağfiretine bütünüyle mazhar olur. Anasından doğduğu gibi günahsız hale gelir ama kul hakkı olmamak kaydı şartıyla kul haklarına çok riayet etmek lazım. Ve Kurban Bayramı günlerinde neler yapılmalı? Tabii bunlar biliniyor ama ben tekrar etmekte fayda var.
Tabii tekrar etmekte fayda var. Hatırlatmakta fayda var hocam.
Birbirini ziyaret sadece ak ziyaret etmek sünnettir ama sadece akrabayı değil, Hiç tanımadığımız kimseleri, garip insanları ziyaret etmek, fukarayı ziyaret etmek,
Çok önemli bir şey hocam. Hocam özellikle yani bu vesileyle de belirtmek istiyorum. Çok acı bir şey. Bayramlar ziyaret sebebiyken bugün insanlar bayramlarda tatile çıkıyorlar. Yani insanlar annelerini, babalarını bayramda ziyaret etmiyorlar. Tatile çıkıyorlar. Bu çok Müslümanlar için çok acı verici bir şey. Hakikaten üzüntü verici bir konu.
tatile çıkmayı ana baba akraba ziyaretine tercih ediyorlar.
Evet, ona tercih ediyorlar. Onu demek istedim.
İşte bu da kurban ibadetini ve bayramın anlamını idrak edememenin sonucudur.
Evet. Doğru, evet.
Bunun sonucu felakettir, saadet değil, mutluluk getirmez.
Maalesef.
Sadece keyif almakla, zevk almakla bir insan mutlu olmaz. İnsan akrabasıyla mutlu olur, eş, dost, ahbaplarıyla mutlu olur, toplumuyla mutlu olur.
Hocam zaten ziyaret ziyaretler zaten kesildi. Hiç olmazsa bu özel günler, bayramlar ziyaret için bir vesile olur, olsun.
Evet.
Ama maalesef şimdi o da öyle değil. Millet tatile çıkıyor.
Evet. Fakir fukarayı, yetimleri, kimsesizleri, bağımlı kimseleri ziyaret etmek. Bu, bunlar önemli.
Evet.
Yani onlarla alaka kurmak ve onların duasını, hayır duasını almak. Kabirleri ziyaret etmek, onlara dua etmek, dargınları barıştırmak veya dargınlar varsa kendiliğinden gidip birbiriyle barışmaları, çocukları sevindirmek, yetimleri e, sevindirmek, hasta ve yaşlıları ziyaret etmek,
Çok önemli.
gençlere ilgi göstermek ve bayramda bir de meşru şekilde eğlenmek. Yani içinde haram unsuru bulunmayan eğlencelerle vakitte, vakit geçirmekte de fayda vardır.
Evet. Ee, geçen gün, yani bir iki gün önce bir haber okudum. Hocam çok hoşuma gitti. Siz de orada özellikle küs olanların barışmasını söyleyince, hocam bir vilayetimizde bir aile Güneydoğu'da elli yıldır konuşmuyorlar. Hacca kuraları çıkıyor. Hacda karşılaşıyorlar. Kabe'de ve kucaklaşmak zorunda kalıyorlar. Ve kucaklaşıyorlar.
Ya
Çok hoşuma gitti. Çok müthiş bir şey.
halbuki bayram birbirini affetme günüdür.
Evet. Tabii.
Sadece bayramda değil, bayram dışında da Allah'ın emri var Kur'an'da. Fa'fu vesfahu.
Evet.
Affedin ve maziyi silin tamamen, birbirinize karşı kötü davranışlarınızı sayfadan silin, tertemiz hale getirin.
Senin.
Affedenler rahatlar, affedenler yaşar.
Evet.
Düşmanlıklarını devam ettirenler birbirini de öldürebilir. Değil mi? Bu ölüm korkusu ile mutsuz bir şekilde yaşar.
Tabii.
Bayramların kıymetini bilmeliyiz ve bayramda ilgilileri, icap eden kimseleri güzel bir şekilde ziyaret edip hayır dualarını almalıyız. Herkesin bayramını, Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor. Kurban ibadetlerinin makbul olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok değerli dinleyenlerimiz, sosyal medya üzerinden bizi takip eden değerli dostlar, kardeşler. Evet, bugün Kurban Bayramı arefesinde değerli Vakıf Başkanımız Profesör Doktor Yunus Vehbi Yavuz Hocam'la kurban ibadetini konuşalım istedik. Kurban ibadetinin toplum hayatımızda, fert hayatımızda önemi ve yeri, hikmetlerini konuşalım istedik. Evet, bir başka sohbette buluşmak üzere. Bizi seyreden, takip eden tüm dostlarımıza şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.